Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz. Bir garip geldi söylemesi. Ve ilk defa oynuyorum. Şimdi buradan Find Game diyelim. Ee, şuna katılalım. Bunda fazla kişi var. Arkadaşlar. Şimdi bir iki el oynayıp şey yapacağız. Birkaç gündür video atmamamın sebebi arkadaşlar, PlayStation'da nasıl video çekiliyor diye çözmeye çalışıyorum ama çözemedim. G T A beş videoları çekeceğim ama yakında çekeceğim de şu şarkı varsa kapatacağım. Çünkü şey yerim, telif yerim. Neyim ben? Ana, ilk defa impostor oldum. Çok garip bir sevinçti bu. Dostum nasıl öldürüyoruz? Shift kılık değiştirme. Aa. Bu ne? Sabok, ha, saboka şey ne? Sabotaj. E, buraya sabotaj yapayım ben. E, yapamıyor muyum? Aha. Ne oldu? Arkadaşım yakalandı galiba. Arkadaşlar, benim takım arkadaşım oha iki kişi öldürmüş. Kick him. Tiger. Ee, bakın şuna oy verelim. Basan kişiye oy vereceğim ben. Bana da oy verilmiş. Ben ne yaptım ki bana oy veriyorsunuz? Siz manyak mısınız oğlum? Aha arkadaşlar, butona basan kişiyi eledik. Aa, atladı. Hmm. Oğlum Ali var ya, Ali. Ben Ali'yi öldüreceğim. Kill. yirmi saniye bekle diyor. Of, sabotaj yapacağım. Bak nereye sabotaj yapabilirim? Şuradan sabotaj yapabilirim arkadaşlar. Birinden birini öldürmem lazım. Aha. Ölü vücut. O çocuklardan birini öldürebilirdim ya.
Of. Bir kişiyi öldürebilirdim. I see pink HEDRA. What? Bana mı oy veriyorlar? Tamam, ben de bu kıza oy veririm. Pink. Pembe. Gitmeyeceğim ki. Gitmiyorum ki. Ya nasıl ya? Adama gelince göndermediniz. Bana gelince gönderiyorsunuz. Keşke öldürseydim orada birinizi ya. E, sabotaj yapmaya devam ederim ki ben. Nerede? Nasıl yapabiliyorum sabotajı? Ben sabotaj yapmak istiyorum. Ben niye bunu takip ediyorum arkadaşlar? E ben sabotaj yapacağım. Allah Allah. Aa, duvarlardan geçebiliyorum. O zaman ben buraya sabotaj yaparım reis. Sabotaj da yapamıyorum. Anlamadım ki ben. Tüm odalara sabotaj yapmaya çalışacağım. Oha, nereye gidiyorum? Neyse ya, çıkıp tekrar giriyorum. Ya bir kere şey oldum. Onda adam öldürmeden hemen yakalandım. Ne yaptıysam. Ben oyundan çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? Ha, o kadar Türkçesi yok ki yani. Benim arkadaşıma oy veren geldim kaç. Ayla dedim. Bakayım arkadaşıma oy veren var ama aileye de veren var. Ayla bay bay. Ne oldu lan? Ne oldu lan? <laughs> Sabotaj yapıyoruz. Nereye yapabiliriz? Alt kata, internet odasına yapabiliriz. Ya buraya bir yere sabotaj yapacağım artık. Bıktım.
Ha ah. Ölü. Ölü beden bulunmuş. Arkadaşlar. <laughs> Ali imposter diyeceğim. Ali lan Ali. Bunlar iyi mi ya? Neyse yine de benim arkadaşım hala imposter. Biz kazanacağız oğlum bu ile. Ha Ali. Bay bay Ali. O, ba o bana oy vermişti. Ah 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 ah. Görev yapmayacağım ki, bozacağım. Görevlerinizi bozacağım oğlum. Sabotaj yapmak istiyorum artık. Burada bir yerde sabotaj yapacağım. Hadi ya. Uf. Basabileceğim bir yer yok mu? Ben nasıl sabotaj yapacağım? Bilen varsa arkadaşlar yazsın bana. Ben nasıl sabotaj yapıldığını bilmiyorum. Ama neyse çok iyi oyalıyorum. Yanlış kişileri söyleyip söyleyip. Lan tam da sabotaj yapacaktım. Kas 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 kas. Hayır ya. Aa gitmiyor kimse. Ya kimsenin gitmemesi çok kötü. Bari normal şeylerden gitse daha zor oluyor arkadaşlar. Ne güzel oyalıyoruz ya. Kafalarını karıştırıyoruz. Ha, en son ben şurada sabotaj yapacaktım.
Kameraları görebiliyorum. Burada kim şeymiş neymiş görebiliyorum. Yapamazsın, yapamazsın. Şu anda ben buradaysam ben nereye sabotaj yapabilirim? Buraya sabotaj yapabilirim ama nasıl yapacağım? Şuna yapayım. Arkadaşlar ben galiba sabotaj yapamıyorum. Şu an sadece durup izleyebiliyorum. Neyse biz kazanacağız en azından o tarafından düşünelim. Aa, gri ölmüş. Benim yazdıklarım onlar görüyor mudur? Impostor, impostor. I see Mitsuk diyor ve bye bye kırmızı diyoruz. Ha, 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 ha. <clears throat> Kaç kişi? bir, iki, üç, dört kişi kaldık. Ya kaldılar. Neyse ben çıkıyorum ya. Benim zaten bir görevim görevim de yok. Yanlış tuşa basıp basıp duruyormuşum. Direkt katılalım. Burası zaten fazla girerlerse. Start. Yanlış yazdım. Yanlış yazdım arkadaşlar. Yok, doğru yazdım. Hadi başlat artık oyunu. Aş. Neyim? Eyvah, üç imposter var arkadaşlar. Öf, ben bittim ya. Nerede görevim varmış? Nereden bakıyorduk? Şu an ben çok yanlış yere gitmişim. Yanlış, tekrar yanlış. Üç kere yanlış. Nerede? Hayır ya, en nefret ettiğim görev. Lan bir durun da <laughs> görev yapalım. Ee...
Where ne demekti lan? Neyse ben de where yazayım. What black? Black imposter. Ben siyahıma oy veririm arkadaşlar. Beko baba. Aa, Türk. Ben neydim lan? Ben görevimi unuttum. Blue, ben maviye oy veriyorum. Bana oy veren oy. Ben kaç oy? yedi oy. Oha ya. Benden bu kadar çok şüphelenecek ne yaptım ben? yedi oy nedir arkadaşlar ya? Ha, bir dakika. Yo, yedi oy almamış. Beko baba hayır. O Türktü. Aa, impostermış. Adamı savunduk Türk diye de bizi öldürecekti az kalsın. Aha. Ha. Red. Red imposter. Red imposter. Herkes Red'i savunduğuna göre arkadaş yüzde yüz red. Evet, ben imposterım lan. Gerizekalı gibi gelip bana oy verin de boşa hakkınızı kullanmış olun. Kullanın lan. Kullanın. Adamsanız kullanın. Umurumda değil biliyor musunuz? Bir gram umurumdaysa boşa hakkınız gitmiş olacak. Aynen. Seni öldürmeye çalıştım aynen.
Ben. Ya bir yürüyün gidin ya. Arkadaşlar. Boşa bana haklarını kullandılar. Heh. Ne oldu lan? Ben ben niye yeşilim? Şey karanlık. Ha, ışıklar. Bu adam niye beni takip ediyor arkadaşlar? Ben bir korktum, kaçıyorum o yüzden. Aa bak, görev en kolayıymış. Ha, ölüyorum. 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 Ne? Şey. Ha, şey olmuş zaten. Ay şimdi gelip yine beni suçlarlar. Oha, iki kişi öldürmüşler. Bir şey diyeyim, Red'in bak şu Hello Kitty var ya. O o kadar eminim. Lan ben değilim. Lan değilim. Aynen tamam benim. Bana oy verin. Kanıt var mı lan? Verin lan bana oy. Verin bana oy. Ben bu, bu çocuğa verdim arkadaşlar. Bir kişi kalacak, hadi bakayım. Oha ya. Yok artık. Herkes bana mı vermiş ya? Son el arkadaşlar. Nerede? Kanıtınız var mı da beni suçluyorsunuz? Şimdi ben bir impostor olayım da tüm herkesin içinden geçeyim.
Aa, az önce elediğimiz çocuk burada. Ben şeyken, katilken. Hard mı? Zoru mu seçmiş bu? Ben zor mu kolay mı diye bakmadım ki. Zor kolayı yapamıyorum. Zoru nasıl yapayım? Bu arada arkadaşlar mouse'umun şeyi nasıl? <laughs> Bir uygulama var orada. Aa, ben neyim? Crave Mate ne demek? Direkt basmam yok mu arkadaşlar? Benim burada gerçekten görevim var. Koçum. Hemen ne ara öldürüyorsunuz da cesedi buluyorsunuz ya. Kendisi yeşil zaten. Ben kime oy veriyorum biliyor musunuz? Bana suç atan var mı? Ben de Sadi'ye veriyorum. Ne? Bana oy veren hangi şey yoksunu? sekiz oy mu? Oha ya. Ne yaptım da beni bu kadar suçluyorsunuz? What? Sadi. Ha, yeşil diyor. Ben keşke buna değil de ona verseydim. Ben değilim. Bana hala oy veren var mı? Benden fazla oy olan var mı? Aha, bana oy vermemişler. Ben dedim Sadi. Kesin bu imposter arkadaşlar. Ah, değilmiş. Aa, impostermış, bir dakika. Ha. Ne kolaydı bu arada. Çok kolaydı. Es. Ernest oyundan çıktı. Ben az önce bu görevi yapıyordum, yapamadım. Bir salın da görev yapak.
Green ölmüş ki Green. Ben kime oy veriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şu çocuğa, hatta bu çocuğa, bu hep birilerini suçluyor. Ben. Sallayın siz, iyice sallayın ya. Tamam aynen, katil benim aynen, tamam. İyice kafayı yemiş arkadaşlar bunlar. Bir görev yapacağım, onu da yapamıyorum. Yeşil yok ki, yalanınıza tüküreyim sizin. Yeşil ölmüş ölmüş. Yalanınıza tüküreyim. Ölmüş adam. Oo, herkes atlayın demiş. Zaten iki kişi, hangi iki kişi bana oy verdiyse. Hemen gideceğim, şu görevi artık yapacağım. Lütfen bir salın da görev yapayım diyeceğim ama yapamıyorum. Kazandık arkadaşlar. Çok görev yapamamış, yapamamış olsak da. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın canlar. Adios.